O ne ya? Oğlum S on iki K ile sen C mi vurmaya çalışıyorsun? Konuşabilsem bir de çok güzel olacak. üç mermimiz kaldı ama üçünü de tutturursam düşebilir. Ama bir sakin ol. bir, iki. A.
Ya Vural abi yapma abi ya.
İçki nedir bilmezdim. Şimdi bir ay.
Kara Vural.
Bota öldüm. Gördünüz mü? Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Ses tonum size biraz kötü ve kaba geliyor olabilir. Baştan belirteyim. Ee, sesim kısıldı öksürükten dolayı. Ee, yani iyileşene kadar idare nasıl böyle gidecek bilmiyorum. Kendimi başka biri gibi ben de hissediyorum ama özür dilerim sizlerden. Lütfen e, bugünlük idare edelim. Yani büyük ihtimalle yarın geçecek bu. Onun haricinde dostlar militerdeyiz ve uçak tam olarak üzerinden geçiyordu. Büyük bir yoğunluk olacağını düşünüyorum da benim tarafımda niye adam yok bilemedim. İleriki taraflara düşmüşlerdir belki de beni görünce. Çünkü sağ üstte uçak çizgisine bakın. Uçak inanılmaz yakın geçiyordu dostlar. Şunları alalım şöyle bir bakalım. Ses seda da yok. Hayırdır inşallah. Böyleyse lobi çekeceğim diyecektim. Evet. Bir tane çatıda ee, rakibimiz. Oy. Lan direkt de ilk atışı tutturmazsın be. Vallahi dostlar kendimi çok kötü hissediyorum çünkü ses tonumun farkındayım. Size nasıl ulaşıyor? Çok çok komik olacak bu video. Çünkü size nasıl ulaşıyor bilmiyorum. Bazı tep... Aha helikopteri aldılar. Bazı tepkilerde nasıl oluyor? Hiçbir şey bilmiyorum abicim. Neyse. Farklılık işte. Farklılık dostlar. Hep aynı şeyden sıkılmışsınızdır. Bunlar ne yapıyor? Lan oğlum ne oluyor burada ya? Bir dakika. Tamam bir dakika. Oğlum bir helikopter daha geliyor. Bir dakika. Oy çok güzel headshot yedim. Ya şunun reload'u o kadar uzun sürüyor ki dostlar oyundan soğutuyor beni. Bu, bu sosis. Sen bir sosislisin. Etrafı karıştırma. Ortalığı sen karıştırdın. Bu ne lan, ceset oldu. Bu nasıl bir görüntü? Her taraf kan, her taraf ceset şarkısıyla on numara olur bu. Bir dakika. Ay çok kötü yere çıktı ya. Bir dakika. Oradan bir baksa var ya indirir beni ya. High ground avantajı dostlar bambaşka bir şey. Tamam. Lucy Pro. Lucy Pro var ya canlı yayınlarda bizim, ona benzemiş biraz. Bu benim kilimi çalmaya çalışıyordu. Bak bak. Bir görüyor musunuz tipi? Bak. Gelmedi, helikopter geliyor. Ho. Oha. Nasıl sıkıyor lan o? Allah'ım tepki veremiyorum, çok kötü. Kendi tepkilerimi veremiyorum dostlar. Sesim Sesim berbat bir halde. Çok Diyecek bir şey sözüm yok şu anda. Bugünlük idare edin. Olur mu? Lütfen. Bugünlük idare edelim. Canımsınız. Vallahi e, o ne ya? Oğlum S on iki K ile sen C mi vurmaya çalışıyorsun? Konuşabilsen bir de çok güzel olacak. Tamam. Konuşması. Konuşmadan oynama challenge yapmalıydım. Bence bugün bunun günüydü değil mi? Çünkü şimdi yorumlarda şey diyen bile olacak. Abi Allah aşkına konuşma. Hani sesine sıçayım falan diyen olacak. Bu tarafa bir buggy bırakıldı dostlar. Ölmek de istemiyorum bir yandan. Çok adam... Evet tamam. Sanırım bu buggy'liydi diye düşünüyorum. Eğer bot değilse. Tamam. Bu buggy. Aha da bu da sahibi. Çok güzel. O zaman şu helikopterle bence bir kuş bakışı bakalım diyorum dostlar. Nerede kim var? Neler oluyor? Öksüreceğim bir dakika. Ses kısılması da gerçekten çok leş bir şey değil mi dostlar? Daha önce yaş... Aa. Bir dakika. Tamam. Daha önce yaşayanlar lütfen kendilerini belli etsinler. Özellikle e, kız arkadaşlarımız büyük ihtimalle bu sorundan nefret ediyordur diye düşünüyorum. Çünkü ses gerçekten çok kalın ve kaba oluyor. Hani e, bazı <laughs> kızlar da çok komik bir hale getirebilir. Hava saldırısı atıldı bir yerden. Evet, bir tane zeki kurt hava saldırısı attı dostlar. Nerede ki o acaba ya? Bir evin içinde falan yatıyor değil mi? Bu arada arkadaşlar bu videoya tam yirmi beş bin like gelirse çok mutlu olurum gerçekten. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Oo, wow, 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 wow. Lütfen birer like atmayı unutmayalım. Orada bir kankileytam var benim, dur. üç mermimiz kaldı ama üçünü de tutturursam düşebilir. Ama bir sakin ol. bir, iki. Yani adamın yerinde olsam ağlardım bu arada şu anda. O da yatıyor masum masum. Arka taraftan bir silah sesi daha geldi. O sıra onu duydunuz mu bilmiyorum. Evet, helikopter geliyor, durun. Hiç risk alamam. Füze müze atar şimdi oradan. Yani military hala dolu dostlar bu arada ama herkes yatmayı tercih ediyor. Anlamadım yani bu pusma. Şu adamları lootlayabilir. Aa, bir dakika. Ha, bot bu ya, tamam. Bu şu seri bir şekilde alalım. Bunun lootunu alırız. Seni ağzına tükürdüm. Ver lan bana mermi ver bir şey. Tamam, çok güzel. Harik. Ana lan. Helikopter kaldı orada. Kahretsin. Ortada bir tane yaralı da olsa helikopter vardı. Onunla gideriz. Onu alırız. Allah'ım sesimi istiyorum. Bu ben, bu ben olamam ve şu anda bak. Hani konuşurken kendini duymak ayrı bir şey dostlar. Bir de e, herhangi bir kayıttan kendini dinlemek apayrı bir şey. Bu arada şu an var ya buraya pusup bakan var diye düşünüyorum ama inşallah yoktur. Sesimin ne durumda olduğunu çok <laughs> merak ediyorum gerçekten. Ben de sizle birlikte dinleyeceğim. Çok gülebilirim bu arada bu duruma. Allah'tan bu helikopterde pusan yokmuş. Biz hemen bunu bırakacağız. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Her yerden sıkıyorlar. Bunu şöyle bir bıraktıktan sonra kendi helikopterimizi artık belanı versin ya. Bir dakika. Oğlum Allah'tan kalmadı ya. Vallahi kalsa oturur ağlardım ha. Buralardan.
Seni ağzına tükürdüm. Sen sıktın değil mi? Son anda var ya çok şansıma vurdum ha o mermiyi valla. Beredemin içinde biri daha var ha. A F K mi lan o? Ana. Bilgisayar başı ya da telefon başında değil bu ya. Dur bakayım. Dark Pro otuz üç mü? Bir dakika dur. İçeridekine ne yapsak acaba? Şu bomba atardan atabiliriz aslında M yetmiş dokuzda ya. Aa! Lan! Nasıl canlandın? Enes! A
Ya Vural abi yapma abi ya.
Ben nereden bilebilirim? Çok özür dilerim. Ama söylemiyor. Söylemiyorsun ki ya da zıplamadın, konuşmadın. Ölmeden önce konuşsana madem. Üzdün beni şimdi. Abim sakın üzülme. Bak sakın üzüleyim deme. Bana Instagram'dan yaz. Seni ekleyeceğim, tamam mı?
Abi beklersin.
Ekleyeceğim canım benim. E, Instagram Vural Üzül. Yaz bana, seni ekleyeceğim. Söz. Herkes öldürür sevdiğini ya. Yani dostlar böyle kardeşlerimizi üzmek benim en son isteyeceğim şey biliyorsunuz. Konuşmadı ya da zıplamadı nereden bilebilirim? Öyle de bir şey var şimdi. Enes'cim e, tekrardan öpüyorum kardeşim. Büyük ihtimalle izliyorsun şu anda. Senin canını yerim. Üzülme. Ekleyeceğim sen. Bu arada arkadaşlar şaka maka beş yüz bin olduk lan. Çok az kaldı. Kaç, şu anda kaç siz bu videoyu izlerken bilmiyorum ama sanırım dört yüz doksan dört bin falan dostlar. Ee, hani gerçekten şu an bir teşekkür ya, teşekkürü bambaşka edeceğim de şu anlık ufak bir teşekkür edeceğim. Büyük destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ben şimdi şuradaki kasaya doğru gideceğim. Ee, o ne lan? Arkadan bana sıktılar. Bak gördüm gördüm. Bak. Peki siz şimdi nane yemediniz mi? Oğlum bak. Önce cover alacaktınız güzel kardeşim. Aklınızı aldım ki sizin şimdi. İzle. Şöyle bir. Tamam. Hazem. Nerede bunu? Tank yatıyor. Kitty Cat Girl mü? Aga be. Aga be. Manitaları mı vurduk biz şimdi? altı x'imizi vesaire. Lootumuz mükemmel bir hale geldi. İyi ki ateş etmişler ya. Bu ses tonuyla bir şarkı söyleyip bunu her zamanki bizim hızlandırma haline getirip e, sesi çok merak ediyorum.
İçki nedir bilmezdim. Şimdi bir ay. Sana yanım ama bu ateşi harlama. Nalan. Helikopter geliyor ama dizinin dibi çok sıcak.
Belli ki karşılıklı birbirimize eğim koyma niyetimiz var kardeşim. Dur bir dakika. Ben şu e, benimkini şöyle bir park edersem bir dakika. Gel hele gel hele gel hele sol biraz, tamam tamam tamam. Süper. Aha. Gördüm. Sana şöyle bir ince hesaplı güzel bir roket atsam ne yapabilirsin ki mesela?
Evet. Vural Bey ne yapıyorsun? <laughs> Vallahi bu arkadaşın yerinde olmak gerçekten istemezdim dostlar. Uy. Loot'a bak hele, loot'a. Çok güzel. Vallahi tertemiz loot'u varmış. Tam adamını vurmuşuz abi. bir dakika elli beş saniye sonra dostlar sağdaki loot gelecek. Oraya kesin adamlar gelir diye düşünüyorum. Ben de bu çevrede şöyle bir dolanıyor olacağım rakiplerimizi görebilmek için. Bu arada militerden on altı kill'le çıktık abi. Gerçekten çok iyi bir rakam değil mi sizce de? Daha önce bu arada yirmi kill'le çıkmışlığım var. Dostlar bilenler bilir. Hem de klasik modda. Hatta o gün kill rekorumuzu kırdığımız gün mü emin değilim. Ama ve lakin dostlar yapmışlığımız var. Şu anda da çok güzel bu arada. Yaşayan sayısı süper. Ağır silah kill rekoru gelir bu arada. Gerçekten gelir. Dostlar buraya bizim gittiğimiz yere hiçbir gelen olmadı. Ben de diğerine geldim. Bak burada bir tane helikopter var. O helikopterin spawn olmadığını düşünüyorum. Bak patlamış araba var. Buggy var. Aa, adam da var. Gördüm. Oo, adamlar var hatta. Ve bir şey değil mi? Hepsi yılanlıyor. Bir dakika la. Aa bak bak bakıyor bak. Bir dakika. Dur. Korkarım ondan diye bir şey vardı. Gerçekten şu anda o moddayım. Helikopterim burada bu arada topik. Tamir kitim var. O yüzden sıkıntı etmiyorum fazla. Şunu bir basalım da oynayalım oraya. Buralarda bir yerdeler. Önümde yılanları biliyorum. Bak gördük onu. Aa! Lan bu ne? Lan nereye kayboldu adam ya? Bana öyle. Bakma, ben bu arada bir helikopteri alırım. Bir tur daha atarım. Biraz daha info alırım. Öyle giderim babuş. Ona göre ayağımızı denk alalım. Sonra herhangi bir yılanın ısırığına gitmek istemiyorum. Zehirli bunlar bir de bak. Tam sevdikleri bölgeler böyle girintili çıkıntılı. Atma artık şu füzeyi bana. Neyse dodge'lıyım. Bir dakika. Hadi bakayım. Yallah lobi kardeşim. Füzeye bile lobi bundan sonra. Bak yine geliyor. Dur şöyle eğiminden çıkarsak atamaz. Nerede bunlar şimdi babuş? Ha bak. Şuna bak. Headshot yedi. Bir headshot'ta. üç tane headshot yedim be. İnsafsız. Ve bunların diğer arkadaşları büyük ihtimalle. Bak. Abi bu ne ya? Bir ayağa kalkın lütfen, ayakta oynayın şu oyunu. Bu arada şu önümdeki kayada ses var. Bak şimdi. Dur bir dakika dur. Hele bak şimdi bak bak şimdi bak. Bunu bir alır mısın? Almadı. Aha kaçıyor. Bak sağ sol yaparak kaçıyor bak. Çekirge. Oğlum o ne ya? Arif. Arif sen yaşasaydın ki. Arif'in işini gerçekten hızlı bitirmek gerekiyor. Acısına son veriyoruz. Adam ne kaçtı lan? Silahımı yamulttu ya, <laughs> yemin ederim. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Neyse dur bir daha biraz daha bakalım kim kalmış orada. Evet o adam da öldü. Onu kaldırmadılarsa dostlar sanırım bitti. Yani bu yönde başka arkadaşlarının olacağını düşünmüyorum. Çünkü eğer olsaydı onu kaldırırlardı. Öyle bir şey var. O yüzden son arkadaşları ayrı falan geziyor olabilir büyük ihtimalle ya. beş elli altı mas. beş elli altı alayım şuradan biraz. Alan da geliyor. Tamam. Diğeri alan dışında kalacak ama Buradan bulamazsak. Aha, burada yok vallahi. Dostlar halen on bir rakip var. otuz bir kill'le bitirebilir miyiz? Bence olur var mı? Şuradan beş elli altıyı ben bir alayım. Çok fazla da ses etmeyin. Siz bir arkanıza yaslanın dostlar. Son anda da sesi duydum ha.
Ya Vural abi.
Dur videosunu izleyeceğim. Şimdi bir... Şimdi atar belki. Neden?
Ben de şu anda tam olarak onu düşünüyorum canımın içi. Atılır mı atılmaz mı diye.
Yok. Belki hemen şimdi olur.
İyi dinleyin. Şu anda gerçekten yerle bir olmuştum. Şu... Alo.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Kardeşim sesim geliyor mu?
Vermeye.
Sesim gitmiyor, sesim bug'da. Aga be.
Hemen Kara
Vallahi gerçekten çok şu anda dostlar. Allah. Ben buna bu arada bot demek istiyorum. Çünkü gerçekten bir bot.
Kara.
Normalde benim için kötü oynayan oyuncu acemi oyuncudur.
O denk geldi bana.
Arkada hala bir şeyler anlatılıyor. Bak şuna bak şuna. Vallahi ben botu öldüm. Türk vurdu, helal olsun Tahir. Tahir Bozok adamsın sen. Botu öldüm. Gördünüz mü hareketi? Yani zaten onca arkadaşı bitmişken orada neden pusuyordu? yüzde yüz soru işaretili. Vallahi dostlar inanın sesim kısık olmasa, boğazım acımasa savaşırım. Ardına derim ki hiç moralimi bozmuyorum ama vallahi moralim bozuldu. Yemin ederim üzüldüm. O arkadaki küçük kardeşim var ya bir tane konuşan. Hani e, vallahi o benim şu anda biraz tadımı yerine getirdi. iki bin yedi yüz hasarlı yirmi killi bence güzel fightların döndüğü bir eldi dostlar. Biraz unlucky bitti ama bugünlük beni affedin dostlar, mazur görün. Ama bilirsiniz ki ben bunları telafi etmesini çok iyi bilirim. Ee, bundan şüpheniz olmasın. Buraya kadar izlediğiniz için kocaman teşekkür ederim. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bye bye.